Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi şimdi videoya geçelim. Football Insider'ın haberine göre Liverpool, sezon sonunda Matip'i yaz aylarında yaklaşık 15 milyon sterlinlik bir ücret karşılığında satmak niyetinde. Matip bu sezon sakatlıklarla mücadele etti ve görünüşe göre Anfield'daki görevi sona eriyor. Ağustos ayında 32 yaşına girecek olan stoper sözleşmesinin son yılına girecek. Eski Schalke'li oyuncunun geçmişte de sakatlık geçmişi var ve Liverpool onun yerine daha genç ve daha güvenilir birini seçebilir. 90 Minutes'e göre Liverpool, Leverkusen defans oyuncusu Jonathan Tah'ın durumunu yakından izlemekte ve gelecek sezon onun için bir hamle yapabilir. Teknik direktör Xabi Alonso'nun Leverkusen'i devralmasından bu yana kadroda yer alan Tah, gelen haberlere göre gelecekte Premier Lig'e gitmek niyetinde. The Daily Mirror'a göre Milan, sezon sonunda sözleşmesi sona erdiğinde Liverpool orta saha oyuncusu Keita'yı ücretsiz transferle imzalamakla ilgilenen takımlar arasında yer almakta. 27 yaşındaki orta saha oyuncusunun sözleşmesi Haziran ayında sona erecek ve İngiliz ekibinde geçirdiği zamanın çoğunda sakatlıklarla mücadele ettiği için Liverpool'un ona yeni bir anlaşma teklif edeceğine dair hiçbir belirti yok. Gazeteci Jack Talbot'a göre Chelsea orta saha oyuncusu Mason Mount olası bir yaz hamlesi hakkında Liverpool'la doğrudan görüşmeler yaptı. 24 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi Haziran 2024'e kadar devam ediyor ve Kırmızılar Chelsea'nin yeni bir sözleşme üzerinde 60 milyon sterlinlik serbest kalma maddesini ödeyerek transferden çıkar sağlayabileceklerine inanıyorlar. Marca'ya göre Real Madrid, Madrid'in hücumuna biraz çok yönlülük katmak için bir sonraki transfer döneminde Liverpool'un kanat oyuncusu Mohamed Salah için bir hamle yapmayı düşünüyor. Teknik ekibin raporuna göre Salah, Real yönetimi tarafından bir numaralı transfer hedefi ve yaz transfer döneminde transfer etmeye oldukça istekliler. Son spekülasyonlara yanıt olarak Brezilya Futbol Federasyonu, Real Madrid Teknik Direktörü Ancelotti ile varılan herhangi bir anlaşmayı reddeden resmi bir açıklama yaptı. 63 yaşındaki Ancelotti cumartesi günü Fas'ta oynanacak Dünya Kulüpler Kupası finalinde Suudi Arabistan'da El Hilal'le karşılaşacağı maç öncesi basın toplantısında niyetinin Real'le olan sözleşmesini uzatmak olduğunu belirtti. Geçen sezonun başında Santiago Bernabéu'ya ikinci kez dönen Ancelotti, durum oldukça açık, 2024'e kadar sözleşmem var ifadesini kullandı. Real Madrid Benzema'nın yerine geçebilecek bir forvetle sözleşme imzalamak niyetinde ve La Gazzetta dello Sport'a göre Firmino ortaya çıkan bir isim. Jürgen Klopp, Anfield'da Brezilyalı'yla çalışmaya devam etme arzusunu yineledi. Los Blancos 31 yaşındaki oyuncuyla yaz aylarında bedelsiz bir transfer yapmak niyetinde. Aston Villa'dan ayrıldıktan sonra hiçbir takımda görev yapmayan genç teknik direktör Gerrard, yeni bir menajer arayan Leeds United'ın bir numaralı adayı olarak öne çıktı. Football Insider'da yer alan habere göre pazartesi günü görevden alınan Jesse Marsch'ın yerine geçmeye hazırlanan Gerrard, teklife oldukça sıcak bakmakta. Daha önce Carlos Corberan'la görüşen ancak İspanyol teknik direktörün BA ile 18 aylık yeni kontrat imzalamasının ardından Rayo Vallecano'dan Iraola ile görüşen ancak bu ismi de ikna etmeyi başaramayan Leeds United yönetimi son olarak Feyenoord'un başarılı çalıştırıcısı Arne Slot'tan da olumsuz yanıt aldı ve rotayı Gerrard'a çevirdi. 11 lig maçında aldığı 6 yenilginin ardından Aston Villa'daki görevinden ayrılan Gerrard, adı çok sayıda takımla anılmasına rağmen herhangi bir görevi kabul etmemişti. Teknik direktörlüğü İskoç ekibi Rangers'la başlayan efsane futbol adamı, burada elde ettiği şampiyonluğun ardından Avrupa'nın en gözde menajerlerinden olmuştu.
Ronaldo kendisi için unutulmaz bir akşamda 500. kariyer golünü attı. Suudi Pro Ligi'nde El Vehda'yı 4-0'lık skorla mağlup eden Al Nassr'da bütün golleri Portekizli süperstar atarken hocası Rudi Garcia'dan övgüler aldı. Ancak Ronaldo'nun Fransız hocasının görüşlerinde çelişkili ifadeler vardı. 55 yaşındaki teknik direktör gazetecilere verdiği demeçte şunları söyledi. Ronaldo takım arkadaşlarıyla büyük bir homojenlik ve uyum aşamasına ulaştı. Zamanla takım arkadaşları onun ne istediğini ve ne zaman gol atacağını anladı. Bence Ronaldo için iyi bir geceydi çünkü 4 gol attı ifadesinde bulundu. Ancak bu sözler Garcia'nın son haftalardaki açıklamalarıyla büyük ölçüde çelişmekte. Takımının El Ittihad'a Süper Kupası'nın elenmesinin ardından oyuncuların normal oynaması ve topu her zaman Ronaldo'ya vermeye çalışmaması çok önemli iddiasında bulunmuştu. Fransız hoca 37 yaşındaki oyuncusunun harika bir performans göstermesinin ardından Portekizli süperstarına daha fazla güvenmesi gerektiğini anladı. Al Nassr şu anda Suudi Arabistan Pro Ligi'nde zirvede yer alıyor ve Garcia tavrını değiştirmiş gibi görünüyor. 4-0'lık galibiyette tüm golleri atan Portekizli oyuncu önümüzdeki cuma günü Suudi Pro Ligi'nde Al Taawoun'u konuk edecekleri maçta yeniden sahnede olmayı ummakta. Old Trafford'daki olaylı görev süresi boyunca kendilerine karşı pek çok protestoyla karşı karşıya kalan Glazer ailesi takımın satılması için teklif beklemekte. İlgili tarafların müzakerelerin açılması için resmi yaklaşımları ve banka teminatları masaya yatırmak için Cuma gününe kadar süreleri olduğu belirtildi. Milyarder United destekçisi ve çok uluslu kimya grubu Ineos'un sahibi Sir Jim Ratcliffe, Kırmızı Şeytanlara yatırım yapmaya hevesli olduğunu itiraf etti. Ancak Paris Saint-Germain'in sahibi Nasser El Khelaifi'nin de United'ı satın almak istediği yönünde pek çok spekülasyon var. Qatar Sports Investment, Lig 1 devi Paris Saint-Germain'le beraber United'ı satın alarak portföyünü genişleteceğinden bahsediliyor. Gol Paris Saint-Germain'in tek başına bu yarışa katılmak konusunda şimdilik isteksiz olduğunu anlıyor. Fakat üyesi oldukları bir servet fonu devrede. El Khelaifi'nin üyesi olduğu Katar Kraliyet ailesinden Muhammed bin Abdurrahman'ın başkanlık ettiği bir servet fonu olan Katar Yatırım Otoritesi, Kırmızı Şeytanları satın almak için devreye girdi. Manchester United'ın sahipleri dünya ünlü kulübün satılması için 5.2 milyon dolara satılan Chelsea'nin satışından daha da yüksek bir bedel beklemekte. Kırmızı Şeytanların talep ettiği fiyatsa 7.3 milyon dolar olarak belirlendi. Fenerbahçe ara transfer döneminin 10 gün uzatılmasının ardından bu yöndeki çalışmalarına hız verdi. Sağ bek takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe, Onur Bulut'un Beşiktaş'la anlaşması üzerine Bünyamin Balcı için tekrar harekete geçti. Kanat ve 8 numara takviyesi de yapmayı planlayan Fenerbahçe, transferin bitişi olan 18 Şubat'a kadar bu iki mevkiye yeni oyuncular kazandırmayı hedefliyor. Yabancı transferi gerçekleşmesi halinde Alioski'nin sözleşmesinin feshedilmesi yüksek ihtimal olarak görülmekte. Süper Lig lideri Galatasaray transfer döneminde Kaan Ayhan'ın ardından bir stoperi daha kadrosuna katmak niyetinde. Sarı Kırmızılar Premier Lig takımlarından Liverpool forması giyen Nat Phillips'i gözüne kestirdi. Adada 31 Ocak Salı günü transfer penceresi kapandı. The Athletic'e göre elini çabuk tutmak isteyen Galatasaray, Phillips'in transferini bitirmeye çalışacak. Habere göre Galatasaray 25 yaşındaki stoperi satın alma opsiyonuyla kiralamaya çalışacak. İngiliz oyuncu için Bundesliga ekiplerinden de talep olsa da Sarı Kırmızılılar transfer konusunda bir adım daha önde bulunmakta. Nat bu sezon Liverpool'da 7 maçta forma giydi ve bir asist yapmayı başardı. Bolton altyapısına yetişen Nat Phillips 2016'da Liverpool altyapısına transfer oldu. Deneyimli stoper 2 sezon Bundesliga ekiplerinden Stuttgart Bir sezonda İngiliz ekiplerinden Bournemouth'a kiralandı. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in Dünya Kupası sırasında beğendiği oyuncular arasında yer alan Muhammed Kanno için ilginç gelişmeler yaşanmakta. Teknik Direktör Güneş, Beşiktaş'ın alabileceği Türkiye'ye gelebilecek, Süper Lig'de oynayabilecek farklı oyuncuları da belirledi. Bu isimler arasında en dikkat çekici olanı Suudi Arabistan'ın 28 yaşındaki yıldızı Kanno oldu. Oyuncunun 1.92'lik boyu ve güçlü fiziğinin yanı sıra yorulmak bilmeyen yapısı da Beşiktaş Teknik Direktörü'nün ilgisini çekti. Siyah beyazların renklerine katmak istediği Kanno, Beşiktaş'ın takviye yapmak istediği mevkilerin üçünde birden görev yapabiliyor. Asıl bölgesi merkez orta saha olan Suudi Arabistanlı oyuncu, bunun dışında 10 numara ve ön libero'da forma giymekte. Beşiktaş yönetiminin böylesine çok yönlü bir oyuncu renklerine bağlayarak bir taşla 3 kuş vurmayı planladığı öğrenildi. Teknik direktör Güneş'in El Hilal'le 2,5 yıllık sözleşmesi bulunan oyuncu için gerekli fedakarlığın yapılması istediği de öğrenildi. Bu arada Kanno için Suudi Arabistan'da da adeta futbol savaşı çıktı. Ülkelerinin futbolda daha ileri gitmesi için oyuncularının yurt dışına çıkmasını zorunlu gören yerel basın Kanno'nun Beşiktaş'a gitmesi için adeta kampanya başlattı. Suudi oyuncuların Katar'daki Dünya Kupası'ndan sonra Avrupa'ya transfer olma ihtiyacı daha yüksek sesle çıkmaya başladı. Çıkan haberlerde bazı oyuncuların Avrupa'ya gönderilmesinin altı ısrarla çizilirken bu isimlerin başında da milli takımın yıldızlarından Kanno olduğu belirtiliyor. Spor Toto 1. Lig temsilcisi Gençler Birliği, Ankaragücü'nün sol beki Yasin Güreler'i transfer etti. Kulüpten alınan bilgiye göre Ankaragücü ile sözleşmesini karşılıklı anlaşarak fesheden 31 yaşındaki oyuncuyla sezon sonuna kadar sözleşme imzalandı. Geçen sezon Ankaragücü ile Spor Toto 1. Lig şampiyonluğu yaşayan Yasin, bu sezon Süper Lig'de 14 maçta forma giyip bir gol atmayı başardı. Ankaragücü ayrıca deneyimli oyuncu Hasan Ali Kaldırım'ı kadrosuna kattı. Kulüpten alınan bilgiye göre 33 yaşındaki sol bekle 1,5 yıllık sözleşme imzalandı. Uzun yıllar Fenerbahçe'de oynamasının ardından son olarak Başakşehir'de görev alan Hasan Ali, A milli takım formasını da 35 kez giydi. Süper Lig'de zirve yarışı veren Beşiktaş ve Fenerbahçe takımını güçlendirmek için çalışmalarına devam etmekte. İki ezeli rakip bu kez aynı oyuncuya talip oldu. Transfer markette yer alan bilgiye göre Beşiktaş ve Fenerbahçe son olarak Colo Colo forması giyen Gabriel Suazo ile ilgileniyor. 28 yaşındaki Şili sol bek 1 Ocak 2023 itibariyle serbest kaldı. Oyuncunun şu anki güncel piyasa değeri ise 2 milyon euro. Dünyanın dört bir yanı ülkemizde yaşanan büyük depremin farkında ve yaraların sarılması için tüm çabalar sürmekte. Deprem felaketi sonucunda binlerce insanımız hayatını kaybetti ve yine binlerce insan enkaz altında hala kurtarılmayı bekliyor. Bu acı felaketin ardından İngiltere Premier Lig'den de Türkiye'ye bir yardım geldi. Premier Lig'in resmi internet sitesinden yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Premier Lig Türkiye'de binlerce kişinin ölümüne neden olan yıkıcı depremlerden derin üzüntü duyuyor. Lig insani yardımları doğrudan ihtiyacı olanlara ulaştırmak için Afet Acil Durum Komitesi'ne 1 milyon sterlin bağış yapacak. Ayrıca hayatını kaybeden ya da bu trajik olaylardan etkilenenlere saygı göstergesi olarak Premier Lig oyuncuları ve Premier Lig yetkilileri bu hafta sonu maçlarda siyah kol bandı takacaklar. Taraftarlar ayrıca DSC'nin Türkiye deprem çağrısına bağışta bulunabilirler ifadesinde bulundular.